Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda Galatasaray'ın biliyorsunuz bir orta saha, bir sol bek, bir de kanat transferi gündemi var ve bunlar kesin yapılacak. Birçok muhabir açıkladı. Sol bek transferi Köhn gelse de gelmese de yapılacak. Kanat transferi noktasında çok detaylı bir bilgi yok fakat benim tahminim Zaha satışı ve Kerem Aktürkoğlu satışlarıyla da bağlantısı var diyelim. Şimdi şöyle gündeme getirelim Selahattin abi. Hatta önce Birmancevic'le başlayalım. Şimdi abi Sparta Prag oyuncusu Birmancevic 26 yaşında 1.77 boya sahip, sağ ayaklı bir futbolcu. Hem sağ açık hem sol açık oynayabiliyor kendisi. Oyun kurma noktasında yani etkili, hani şöyle düşünebiliriz bunu. Hakim Ziyech tarzı demeyeyim ama aynı onun gibi pas noktasında belli meziyetleri var. Zaman zaman oyun görüşü ön plana çıkan bir futbolcu. Fakat enteresan şekilde benim bildiğim kadarıyla bu futbolcu çok kilit paslar atabilse de zaman zaman çok basit pas hataları da yapabiliyor. Aslında Hakim Ziyech'te de bunu görüyoruz abi, fark ettiysen. Yani mesela özellikle son maçlarda çok fazla pas hatası yaptı. Ya zaman zaman çok kilit paslar atan, zaman zaman enteresan pas hataları yapabilen bir futbolcu. Isı haritasına baktığın zaman abi yani bekini ne kadar kovaladığı bu noktada tartışılır. Ben çok yeterli görmedim açıkçası ama hem sağda hem solda oynamasının da burada yanıltıcı bir payı var diyelim. İki tarafta da oynayabilen bir oyuncu. 32 maça çıkmış, 75 dakika süre almış. 29'u bunların ilk 11. Haftanın takımına da 14 kere seçilmiş. Ama yani Sparta Prag neticesinde şimdi çok net bir kıstas değil bu bizim için. Şu istatistik gayet güzel. 16 tane gole katkıda bulunmuş abi orada. Bunun dışında
Biz bu çocuğu geçen seneki eşleşmede kendi maçlarımızda zaten biliyoruz. Yani Sparta Prag'ın en önemli 2-3 elemanından bir tanesiydi, bize karşı da oynamış olan bir çocuk. Ben böyle çocuklara karşı değilim ama maliyetinin ne olduğu bence çok önemli bu noktada Polat. Yani çok müthiş bir şeyler bize katar mı? Zannetmiyorum ama hani edinim maliyetlerimiz ne olacak? Bu çocuğun bonservisine ne isteyecekler? Bu çocuğa yıllık maaş ne ödenecek? Bütün buralar tabii önemli önemli hikayeler yani. Ben opsiyonlarımız arasında bu çocuktan çok daha iyileri olduğunu düşünüyorum. Daha kanat olarak bize çok daha verimli olabilecek oyuncular olduğuna da eminim. Dolayısıyla burada herhalde biraz da maliyetler ön plana çıkacak. Bilmiyorum ama.
<clears throat> Şöyle, ben aslında yani satın alma opsiyonunu, zorunlu olmayan satın alma opsiyonunu kiralama şeklinde bu çocuğa hayır demem abi. Bir görmek lazım çünkü oyuncunun defoları da var. Dediğim gibi pas hatası yapıyor. Ondan sonra top kontrolü zayıf. Her ne kadar kilit paslar atabilse de yer yer enteresan bir profil. Asist 11 tane asist de yapmış. Yani skor katkısı çok yüksek abi. 27 tane golde skor katkısı var kendisinin. Bak isabetli paslarına bakalım. Biraz şöyle bir göz gezdirdim. Peki devam ediyorum. İkili mücadeleler ne durumda? İkili mücadeleler de iyi. %50 zeminde kazanılan %52, hava topunda %36. Çok fazla top kaybı yapmış. Bu yönüyle bana biraz Kerem Aktürkoğlu'nu anlatıyor. Dediğim gibi first touch'ı zayıf adamın. Hatta şurada da belirtilmişti sanki, gördüm. Evet, top kontrolü yani first touch noktasında problemleri var. Ben sırf bu özellikten dolayı bile istemem biliyor musun abi? Yani çünkü biz gerçekten bu top kaybetme defolarından çok sıkıldık kanat oyuncularının. Sürekli top kaybeden bir kanat oyuncusu ben istemiyorum. O zaman Kerem'i neden gönderiyoruz? Mesela Kerem de gol asist katkısı yapıyor. Biz Kerem'e neden kızıyoruz? Çok fazla top kaybedip takımı geri koşmak zorunda bıraktığı için. Bu çocukta da aşağı yukarı benzer bir profil var.
Aynı. Aynısı. Aynısı abi, hiç değişmez yani.
Yani bakalım. Piyasa değeri de daha yüksek bu arada Kerem'in. Aynı. Görüyorsun değil mi abi zayıf yönlerini? Benzer bir profil.
Evet. Diyorum işte, bence de aynısı yani. Değişen bir şey yok.
Sadece Kerem sağda fazla oynamamış. Bu çocuk gibi iki tarafta da oynamıyor. Sol tarafta oynayan versiyonu gibi. 12 gol katkısında bulmuş. 6 asisti var. Evet, o çocuğun daha fazla asist katkısı ve gol katkısı vardı ama oynanılan maç, oynanılan dakikadan bir daha bir kıyas yapmak lazım. Her neyse onu geçelim. Şöyle, aynı ligde değil bu arada. Türkiye Ligi daha sert bir lig. O bağlamda hani daha temaslı oynanan bir lig.
Daha temaslı. Daha temaslı, daha korakor.
Aynen öyle. Şimdi top kaybı da mesela 14 diyor abi Kerem'in. Mesela yakın, birbirine yakın. İkisi de çok fazla top kaybeden futbolcular. Ya bu noktada bilmiyorum abi, ne düşünürsün? Ben gerçekten bir Kerem daha almanın mantığı nedir abi yani?
Aynı noktadayım. Aynı noktadayım. Aynı noktadayım. Yani Kerem Aktürkoğlu'nu gönderip onun Çek versiyonunu almanın çok büyük bir esprisi yok bana göre de. O yüzden benim çok tercih edeceğim bir oyuncu değil Birmancevic.
Ya ben de sana katılıyorum abi. Bir de Kerem yerli yani. Hani yerli statüsünde oynatabiliyorsun.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Kotası da yok. Yani sen onu istediğin şekilde hem UEFA'nın listesinde hem TFF'nin listesinde yerli olarak oynatıyorsun.
Bir sonraki oyuncumuza geçelim abi. Şimdi aslında benim bildiğim bir futbolcu. Madueke Chelsea'de oynuyor. Chelsea'nin sağ açığı, sol ayaklı bir futbolcu, içeri girip deplas olup şut çekmesi için bu şekilde kullanılıyor. Ben bu tarzı daha çok beğeniyorum bu arada. Yani ters ayaklı kanat oyuncuları benim için daha ön planda. Üst düzey bir oyuncu, piyasa değeri 30 milyon. Bu oyuncuyu zaten kiralamayı düşünüyoruz. Bu oyuncuya paramız yetmez, onun çok net bir şekilde söyleyeyim. Chelsea'de hayatta satmaz. Çünkü oynatıyor, değerlendiriyor bu futbolcuyu. 1.82 boyunda, daha 22 yaşında, sol ayaklı. Pas yönü de kuvvetli. Yani herhangi bir öne çıkan zayıf yönü de yok kendisinin. 23 maçta da şöyle bir ısı haritası var. Fazla süre almış bir oyuncu değil. Ona rağmen ısı haritası gayet iyi. Çünkü 47 dakika bu 23 maçta da süre almış ortalama. Benim beğendiğim bir futbolcu ama Chelsea için şu an ilk 11 oynama seviyesinde de görmediğim bir futbolcu. Premier Lig'i takip ettiğimi biliyorsunuz. O bağlamda ben mesela hep şey diyorum, hani niye Sterling'i oynatmıyor? Hangi tarafta olduğu fark etmez. Tamam, Sterling daha çok solda tercih ediliyor ama orada bir yer değişimi de yapılabilir. Bu bağlamda Sterling'i sattı mı satmadı mı Chelsea, onu da henüz takip etmedim. Geçen sene kadrosunda sık sık değerlendirdi. Ben dediğim gibi bu çocuğun gelişime ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen Chelsea taraftarı da böyle düşünüyor. Bir yerlere kiralanacaktır. O biz olabiliriz. Peki biz olursak neler olur? Biraz daha devam edelim istatistiklerine. 5 tane gol atmış bu kısıtlı sürede Premier Lig'de, çok iyi. Bu bağlamda 5 gol hiç az değil. 2 tane de asisti var. Şu aldığı süre zarfında değerlendiriyorum bu arada, onu tekrardan belirteyim. Pasları gerçekten güzel abi. Yaşına göre çok hoşuma gitti. Yani bu çocuk adına bize gelir gelmez bilmiyorum ama şu yaşta Premier Lig'de şu pas oranı gerçekten çok yüksek. O konuda kendisini çok beğendim ve first touch'ı da kuvvetli. Çok az top kaybetmiş abi gördüğün gibi. Bu maç başına ortalama şeklinde düşünürsen. Başarılı top sürme %50, dribliklerde de çok top kaybetmiyor. İkili mücadelelerde de Premier Lig'e göre bir kanat oyuncusu için fena değil aslında. Hava toplarında da %41. Boyuna göre ve yaşınla orantılarsan hiç fena değil. Ne düşünürsün abi? Kiralamak ister misin Madueke'yi?
Bu seneyi kurtarmak adına güzel bir transfer olur ama bunu bonservisiyle ya da opsiyonlu bonservisle alma şansın olmaz, vermezler. Chelsea'de bu tür enteresan adamlar var. Yani orta saha içinde 20-22 yaşında 2-3 tane, ben hatta bir transfer sezonunun başında konuşurken önermiştim. Gidin Chelsea'den alın bu adamları, kiralayın, derdiniz bitsin diye. Bu da bunun kanat versiyonu. Bu sezonu kotarayım, bu sezon bana katkı versin noktasında çok doğru bir seçenek olur. Bilmiyorum nasıl bir transfer politikası izleyecekler.
Ben gelirse bizde çok üst düzey katkı yapacağını düşünüyorum Madueke'nin. Çünkü ben izlediğim kadarıyla ben genelde tamam Sterling'in oynatılmasını istiyorum bir şekilde. Hani o iki kanattan birini feda edip değerlendirilmesini istiyorum o bağlamda. Hızından dolayı. Bu da hızlı bir oyuncu bu arada, onu da belirteyim. Ama bizde çok fazla katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yani bizim böyle bir profile ihtiyacımız var. Bir de bu çocuk takım oyununa da yatkın bir çocuk. Yani oradaki alverleri yapabilir, gerektiğinde bekini kovalayabilir. O bağlamda ben kendisini başarılı buluyorum. Bize gelirse ben şahsen mutlu olurum abi. Ama bunun bedeli ne olacak? Maliyeti ne olacak? Yani tamam kiralayacaksın Madueke'yi ama ne kadar bir yıllık ücretinin ne kadarını karşılayacaksın ya da ekstradan ne kadar Chelsea'ye bir kiralama ücreti vereceksin. Bu önemli. Şimdi bu da aslında şöyle bir sebepten doğuyor abi. Maximin'i kiraladı ya Fenerbahçe. Bence bizimkiler de hani onlar kiraladı. Biz de yüksek maliyetle bir tane futbolcu kiralarsak çok fazla göze batmaz gibisinden mi düşünüyorlar acaba? Biz de mi böyle bir hamlede bulunacağız?
Yani olabilir. Yani bu sezonu kurtarmak adına. Çünkü bu sezon şampiyonluk iki yönden çok değerli. Bir tanesi 5. yıldız sezonu. Dolayısıyla manevi değeri maddi değerinin çok üzerinde. Artı böyle bir sene içinde gelip sana katkı vermesi ve senin şampiyon yapması seni önümüzdeki sezonda Şampiyonlar Ligi. Çünkü önümüzdeki sezon bu sene playoff oynuyoruz. Önümüzdeki sezon playoff yok. Önümüzdeki sezonun şampiyonu direkt Şampiyonlar Ligi turlarından, gruplardan başlayacak. Dolayısıyla önümüzdeki senenin şampiyonluğunun böyle de bir önemi var. Böyle de bir avantajı var. Dolayısıyla sen bir sene verim alayım diye böyle bir kanat getirebilirsin. Şampiyonluk yolunda da sana oldukça fazla katkı verir. Buna da karşı değilim yani. Böyle bir transfer de yapılabilir Polat. Ben olsam isterim yani.
Ben de Madueke'yi isterim abi. İnanılmaz bir maliyeti olmadığı sürece o bağlamda. <clears throat> Diyelim Brezilya Serie A'dan. <clears throat> Arias'ı da inceleyelim abi. 26 yaşında bir futbolcu. 1.70 boyunda, sağ ayaklı. Sağ tarafta oynuyor kendisi. Solda pek fazla tercih edilmemiş gibi. Biraz oynamış aslında ısı haritasından bakınca anlaşılıyor ama oynadığı mevkilere tanımlamamışlar henüz. 15 milyon euro da piyasa değeri var abi futbolcunun. Oyun kurma, penaltı kullanma enteresan. Demek penaltıları bu kullanıyor takımında. Pas konusunda da gayet başarılı.
Abi ben bu çocuğu
Yani oyun kurulumuna da katılıyor abi.
Copa Amerika'da seyrettim ben bu çocuğu. 90 dakika maçını seyrettim. Yani yarı final maçıydı galiba.
Davinson Sanchez'i seyretmek için maçı izlemek istemiştim. O sırada tabii diğer oyuncuları da izleme fırsatım oldu. Ben beğendim John Arias'ı. İyi bir kanat. Dolayısıyla oyun da kurabilen bir kanat. Hızlı da bir kanat. Yani gelirse, alabilirsek bizde fark yaratır. Bence bu çocuk iyi bir kanat oyuncusu. Şu anki seçeneklerimiz için.
Ben kiralama değil de bunu doğrudan satın alabileceğimizi düşünüyorum abi. Almamız gerektiğini aslında.
Ya da satın alma opsiyonlu kiralama abi. O da olabilir.
Yani neden biliyor musun bak? 40 defansif rating bir kanat oyuncusu için gayet üst düzey. Yani şunu gösteriyor. Oyuncunun bekini kovaladın zaten ısı haritasından da bunu görebiliyorsun. Bir önceki sezonuna bakalım. Evet. Bak bir önceki sezonki ısı haritası abi Arias'ın. Biraz Rashica tarzı gibi geldi abi.
Bence iyi abi.
Prime Rashica diyeyim.
Evet, evet, bravo.
Prime Rashica.
Bravo, bravo. Rashica'dan daha iyi ama tarz itibariyle Rashica benzeri bir oyuncu. Bravo.
Evet. Geçen sene muhtemelen bu bir sakatlık yaşadı. Az maça çıkmış çünkü 12 yani 12 maç ama bir de full oynamış onları ama ondan sonra oynamamış. Bir önceki sezon üzerinden değerlendirmek daha gerçekçi verilere ulaştırabilir o yüzden bizi. Ondan bir önceki sezon 29 maça çıkmış, 82 dakika maç başına süre almış. 7 tane gol atmış. 7 de asist yapmış. Bana gerçekten Prime Rashica'yı andırdı abi bu çocuğun oyun tarzı yapısı.
Evet, evet, evet. Çok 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 doğru bir yaklaşım.
Pasları güzel.
Prime Rashica ama birazcık daha Rashica'dan iyi yani. Onu da söyleyeyim. Son vuruşlarda, oyun zekasında falan Rashica'dan biraz daha iyi.
Ya Prime Rashica'dan iyi olmasa Brezilya'da 15 milyon piyasa değeri yapmaz zaten abi baktığın zaman, değil mi? Şimdi şey de var bak mesela maç başına top çalma. Tesadüfen dikkat ettim. Normalde biliyorsun orta sahalarda biz daha çok pres yaptığını anlamak için bakıyoruz. 1.9 bir kanat oyuncusu için çok çok üst düzey.
Çok çok iyi rakam.
Yani Rashica'dan bile fazla pres yapıp top çalıyor olabilir bu bağlamda.
Evet, evet.
Başarılı top sürme %62 çok iyi bir kanat oyuncusu için. Fazla top kaptırmamış sağ taraftan yardırırken. Zaten abi bak sağ ayaklı sağ kanat oyuncusu dediğin zaman o izlenimi sana hemen veriyor. Yani bu adam bir takım oyuncusu. Çünkü içeri girip şut vurması gerekse bu tarz bir oyuncu olsa bu adam muhtemelen solda değerlendirirlerdi. Plase şutları daha rahat çekebilsin diye ama bu belli ki bir takım oyuncusu. Bu adam ben izlemedim. Hani senin o yüzden daha çok görüşlerini aldım bu bağlamda.
Polatcığım, senin elinde Icardi gibi bir santrafor ve onu yedekleyen bir Batshuayi varken aslında aradığın tarz kanat adamı bu. Yani bu çocuk senin takımında olduğu zaman Icardi'ye de Batshuayi'ye de iyi gollük pozisyonlar hazırlar, iyi paslar verir.
Evet.
Dolayısıyla aslında bizim aramamız gereken tarzda bir kanat oyuncusu bu.
Evet.
Ama bence bu transferin en sıkıntılı süreci Brezilya Ligi'nde oynuyor olması. Brezilya Ligi'nden oyuncu çıkartmak çok zor. Güney Amerikalı bir çocuk, Kolombiyalı. Dolayısıyla Brezilya Ligi'nden yani çünkü bonservisi çok parçalı, olu bulu bir sürü sıkıntılı süreçler izleniyor. Yani bence tek negatif tarafı Brezilya Ligi'nde oynuyor olması bu çocuk.
Yalnız şöyle bir kötü bir istatistiği var. Bir, şu eksiği de hanesine yazalım. Bu da çok fazla top kaybetmiş abi. Çok fazla top kaybı yapmış ama geriye yardımı sebebiyle bu top kayıplarını Kerem'e ve Zaha'ya göre belki daha fazla tolere edebilir. Eğer bu çocuğu alırsak şöyle bir şey yapabiliriz. Madem bu tip bir oyuncu, yani bize bir Prime Rashica'nın üstü bir katkı verecek o bağlamda. Ama Rashica bu kadar top kaybetmezdi, onu ekleyeyim. Adil değerlendirelim. Sol tarafa Barış'ı atıp, ki ben Barış'ın solda plase şutlarını geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Sürekli sağda oynamamalı bence Barış. Sağ ayaklı olduğu için sol tarafta oynamayı öğrenmesi lazım. Modern futbolda ters ayaklı kanatlar önemli çünkü. Bu bağlamda skor katkısı açısından da önemli Barış'ın solda oynaması. Barış'ı sola atıp bu çocuğu sağ tarafta değerlendirebilirsin. Ayrıca sağ tarafta Jelert'le birlikte de iyi bir ikili olabilir. Ora defansif manada da çok güçlü kalır diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet. %100 katılırım. Keşke alabilsek. Yani ben bu çocuğu çok isterim o anlamda. Onu sana söyleyeyim yani. Bir de
Abi Zaha'yı gönderip maaşından kurtulur. Artı bir de Kerem'i satarsan niye alamayasın ki maliyet açısından baktığında?
ya olabilir, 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 olabilir. Hiçbir itirazım yok. İnşallah da olsun zaten yani.
Evet. Var mı abi eklemek istediğin bir şey?
Yani mesela John Arias sağ kanatta, Barış sol kanatta, ortada icardi ve hatta da ya orta sahaya iyi bir kesici alıp Sara'yı 10 numara pozisyonuna atmak ya da oraya Szmodics benzeri bir oyuncu daha almak beni çok heyecanlandıran bir ileri dörtlü olur. Dolayısıyla inşallah umarız bu beklentilerimiz karşılanır. Yönetim bu transferleri yapar. Yani bilmiyorum. Bütün her şey Avrupa piyasasındaki transfer tahtası kapandıktan sonra Eylül ayında çıkacak. Ama o zaman da bizim bir handikapımız var. 2 Eylül'de bizim de UEFA'ya Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak kadroyu bildirme sürecimiz. Yani bu yapılacak transferleri tamamen 5. yıldız ve önümüzdeki sezonun Şampiyonlar Ligi için transfer ediyor olacağız. Ama ne olursa olsun ben yine söyledim, bu sene çok özel bir sene, iki sebeple özel. Bir tanesi biz 5. yıldızı alalım. 5. yıldızı formamıza takalım. Gerçek 5 yıldızlı bir takım Trendyol Süper Lig'de olsun. Ve bir de malum kişi, malum takımın malum başkanı şampiyonluktan uzak dursun. Sırf o yüzden bile bu transferler Eylül ayında da yapılsa ben çok mutlu olacağım yani Polat. Bunu söylemem lazım.
Peki Sana şunu sorayım o zaman abi. Biliyorsun Mourinho da bir açıklama yaptı. Benden Şampiyonlar Ligi istenmedi dedi. Benden öncelikle lig başarısı istendi dedi. Şimdi biz de aşağı yukarı bence aynı konumdayız bu sene. Yani bizim için de lig daha önemli bir pozisyona geldi. Normalde Şampiyonlar Ligi deriz ama 5. yıldız senesi Ali Koç'un belki de direncinin tamamen kırılacağı bir sene. Eğer bu sene de şampiyon, yani bu kadar masraf yaptık, yine bu işi beceremedik noktasına gelebilir Ali Koç yine şampiyon olduğumuzda.
Mourinho ile beraber. Mourinho ile beraber.
Mourinho da alınmasına ve ona da ciddi bir yatırım yapılmasına rağmen abi. Yani bu arada büyük bir transfer kadar maliyetli Mourinho'da baktığında. Değil mi?
Çok çok 30 milyonluk paket abi, ben sana söyleyeyim.
Yani gerçekten acaba enteresan bir yıl mı izleyeceğiz abi? Ben gerçekten çok merak ediyorum bu sene neler yaşayacağız.
Çok. Çok enteresan bir yıl izleyeceğiz ve saha dışı olayların saha içini bastırdığı bir yıl izleyeceğiz. Yani Fenerbahçe ve Fenerbahçe'nin teknik direktörü olsun, başkanı olsun, camiası olsun daha birinci haftadan başladılar. Bu yaşadığımız ilk hafta polemiklerine baktığımız zaman çok daha sert, çok daha ama bizim için de kazanması çok daha keyifli bir lige doğru gidiyoruz Polat.
Evet. Yavaş yavaş bitirelim. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz videoyu da beğenirseniz sevinirim. Abone olmayanlar abone olsun. Bu podcastler biliyorsunuz bizim için önemli. Bunlar canlı yayın şeklinde değil. İyi bir yoldayız. Ciddi manada mesafe kat ettik. Yani şu 3000 saat civarına yaklaşacak bugün sonunda. Biliyorsunuz 1000 abone yetmiyor. 4000 saati de doldurmamız lazım. O yüzden podcastlere ilgi göstermeye devam ederseniz bizi çok mutlu edersiniz. Selahattin abi, var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok. Biz bütün arkadaşlarımızı seviyoruz. Destekleri için teşekkür ediyoruz. Yarın saat 18'de canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.